Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şeyma Nur Önder. Bugün sizlerle sekizinci sınıf matematik konularından basit olayların olma olasılığını hatırlayacağız. Sonucu kesin olmayan ya da rastlantıya bağlı olan olayların gerçekleşebilme derecesine olasılık denir arkadaşlar. Olasılık, deney, çıktı, örnek uzay ve olay terimlerine bağlı olarak yorumlayabileceğimiz bir konu olacak. İlk önce hatırlayalım. Deney, sonuçları belirlenebilen olaylardır. Çıktı, bir deneyde elde edilebilecek sonuçlardır. Örnek uzay, tüm çıktıların oluşturduğu kümeye denir ve E veya büyük Ö harfleriyle gösterilebilir sorularda. Olay, örnek uzayın her bir alt kümesine olay diyeceğiz. Aslında deney yapmak istediğimiz işlem olacak. Çıktı, elde edilebilecek bütün sonuçlar yine örnek uzayda tüm çıktıların oluşturduğu sonuç. Aslında bu ikisi arasında şöyle bir fark var. Bizim istediğimiz, olmasını beklediğimiz kısımlar çıktıyı oluşturacak. Örnek uzay olabilecek tüm sonuçları kapsayabilecek. Olay ise yine her bir alt kümenin adı olacak. Her biri farklı bir olay çünkü. Bununla ilgili bir de formül hatırlatmak istiyorum. Bir olayın olma olasılığı istediğimiz durumların eleman sayısı bölü örnek uzay eleman sayısını karşılığıdır. Yani oranlayacağız aslında. Bir örnekle bunu hatırlayalım. Bir zar havaya atıldığında üst yüzeyine dörtten büyük sayı gelme olasılığı nedir? İlk önce zarda altı tane yüzey olduğunu ve her yüzeyde birden altıya kadar birer tane rakam olduğunu hatırlatayım. Peki ben ne istiyorum? Daha doğrusu ne yaptım? Zarı havaya attım. Bu benim yaptığım deney arkadaşlar. Peki ben zarı havaya attım ama bunun sonucunda ne olabilir? Birinci yüzeyi gelebilir. Yani bir rakamının olduğu yüzey gelebilir yere düştüğünde yukarıya bakacak şekilde. İki rakamının olduğu yüzey gelebilir. Yine üç ve diğer rakamlar gelebilir. Hangisinin geleceğini kesin olarak bilmiyorum. Ancak hepsinin bir olasılığı var. Peki ben ne olsun istiyorum bunlar arasından? beş ve altı. dörtten büyük yüzeyleri istiyorum. beş ve altı gelsin istiyorum. O halde ben bunları yerleştiriyorum. Bakın formülde ne demiştik? İstenilen durum eleman sayısı oranlayalım. Benim kaç tane durumum var istediğim? beş ve altı, iki durum.
Örnek uzay, yani olabilecek bütün çıktıların sayısı bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Olasılığım iki bölü altı ama şıklarda bunun sadeleşmiş hali olacaktır. bir bölü üç diyebilirim arkadaşlar. Diğer tanımları hatırlayalım. İmkansız olaylar. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara denir. Örneğin ben bir zarı havaya attığımda üst yüzeyine altıdan büyük bir sayı gelmesi imkansız olay olacaktır arkadaşlar. Çünkü zarın en fazla altı rakamına kadar yüzeyi vardır. Daha fazla yok. Kesin olaylar. Gerçekleşmesi kesin olaylardır. Örneğin sadece erkeklerin bulunduğu bir sınıfta ben bir öğrenci seçecek olursam erkek olma olayı kesin olay olacaktır. Eşit olasılıklı olaylar neydi? Hatırlayalım. Bir zarın havaya atıldığında üst yüzeyine birden altıya kadar olan sayıların gelmesi eşit olasılıklıdır arkadaşlar. Herhangi bir seçim yapmadığım takdirde zarı havaya atıp sadece bir rakam gelmesini beklersem üçün de gelmesi beşin de gelmesi eşit olasılıklıdır ve hepsi bir bölü altı kadar olasılığa sahip olacaktır. Aynı şekilde bir madeni parayı havaya attığımda yazı ya da tura gelmesi olasılığı da birbirine eşit olacaktır. Her ikisinin de olasılığı bir bölü iki kadardır. Daha fazla olasılıklı olaylar diyelim. on tane kız, beş tane erkek öğrenci bulunan bir sınıftan herhangi bir öğrenci seçmeye çalıştığımda, herhangi bir kız öğrenci seçmeye çalıştığımda bunun olma olasılığı daha fazla olacaktır. Neden? Sınıfta zaten daha fazla kız öğrenci var. Kız seçme olasılığım erkekten daha fazla olacaktır. Sayıya bakarak hatırlayabiliriz bunu. Peki aynı şekilde daha az olasılıklı olaylar dersek. Örneğin kırk tane kırmızı, iki tane mavi top bulunan bir torbadan seçilen topun mavi olma olasılığı daha azdır. Çünkü bakın kırmızıdan kırk tane var, iki tane mavi var. Onu seçebilmem çok daha az olasılığa sahiptir. Önemli bir hatırlatma yapalım. Bir madeni parayı havaya attığımda olası durumlar yazı ya da tura gelmesiydi. Peki ben aynı anda birden fazla madeni parayı havaya atıp yüzeylerine ne gelebileceğini bulmak istersem ne yapacağım? Bir tane de yazı ya da tura bir bölü iki olasılık vardı. Eğer n tane parayı havaya atıyorsak ve olasılığı hesaplamak istiyorsak formülümüz bu olacak arkadaşlar. iki üzeri n, bunu kullanacağız. Aynı şekilde bir tane zarı havaya attığımda gelebilecek olası durumlar bir, iki, üç, dört, beş ve altı idi.
Peki birden fazla zarı havaya attığımda olacak olası durumları hesaplamak istersem, olasılığı bulmak istersem ne yapacağım? Formülüm yine burada n tane zar attım havaya. altı üzeri n ile hesaplama yapacağım. Örnekle gösterelim. İki tane madeni parayı havaya attım ve olasılıkları istiyorum. Olasılığı bulmak istiyorum. iki sabitti. N sayımızda bakın iki, iki tane para attığımız için iki üzeri iki kadar olasılık vardır ve bu da dört yapacaktır. iki tane zar için olasılık hesaplamak istersem altı üzeri n formülünde n yerine zar sayısını yazıyorum. altı üzeri iki, otuz altı kadar olasılığım olacaktır. Yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir A olayı için P farklı seçenek yani olasılık durumu. Diğer B olayı için n farklı seçenek varsa soruda bana A veya B için ifadesi kullandığında ben bu seçenekleri toplayarak sonuca gideceğim. Yine soruda bana A ve B ifadesi kullanırsa bu seçenekleri çarparak sonuca gideceğim. Bir örnek üstünden inceleyelim. dört pantolon ve üç gömleği olan bir kişi. Bakın bir A olayı var, bir B olayı var. Bir pantolon ve bir gömleği kaç farklı şekilde giyer diyor. V ibaresi var. A ve B için demek istemiş. O halde ne yapmalıyım? Seçeneklerin çarpımı kadar bir sonuç bulmalıyım. Aynı anda yapılabiliyor bu işlemler çünkü. Bir pantolonu üzerine de bir gömleği aynı seferde giyebilirim ve farklı olasılıklar bulabilirim. Peki dört pantolon seçeneğim vardı. üç de gömlek, dört çarpı üç, on iki olasılığım olacaktır. on iki farklı durum söz konusu olacaktır. üç mavi, dört siyah ayakkabısı olan biri. Bir mavi veya bir siyah ayakkabıyı kaç şekilde giyer diyor. A veya B ifadesi kullanmış burada. O halde ne yapıyorduk? Farklı şekillerde giyebilmek için bunları tek seferde giymeliyim. Örneğin ben bir mavi ayakkabıyı üstüne de bir siyah ayakkabıyı giyemeyeceğim için sırayla giyeceğim. Dolayısıyla toplamları kadar bir olasılık söz konusu olacaktır. Bu da yedi farklı şekilde çıkar karşımıza. Olasılık çizgisi, bunu da hatırlayalım arkadaşlar. İmkansız olay sıfır olarak tanımlanır. Kesin olay bir olarak tanımlanır. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bire eşittir. Ve bakın bu çizgi üzerinde bire yaklaşırken olayın gerçekleşme olasılığı artar. Sıfıra yaklaşırken olayın gerçekleşme olasılığı azalacaktır.
Aynı şekilde sorularda benden bir olayın olma olasılığını değil de olmama olasılığını bulmamı istersem ben olma olasılığını birden çıkararak bu çizgiye dayanarak hesap yapabilirim. Bakın burada da bir formülümüz var. Yine olma olasılığı, aynı olayın olmama olasılığı toplamı bir olacağı için ben bu formülde çıkarma işlemiyle sonuca ulaşabilirim. Bir örnek yapalım. Bir torbada dört mavi, beş siyah ve iki beyaz top vardır. Çekilen bir topun mavi olmama olasılığı kaçtır diyor bana. İki yolla yapabilirim arkadaşlar. Birincisi az önce bahsettiğimiz formül üzerinden birden çıkararak yapmak. İlk önce mavinin olma olasılığı nedir? Bakıyorum dört tane topum var mavi olarak. İstediğim durum sayısı, toplam durum sayısına bakacağım. Toplam kaç topumuz var? dört artı beş artı iki, on bir top. Bu benim mavi çekme olasılığım ama ben olmama olasılığını istiyorsam bu sayıyı birden çıkararak bulabilirim. Şöyle yapalım. Rasyonel ifade kuralları geçerli burada. Bakın paydaları eşitlemeden çıkarma yapamam. Burada bir gizli bir var. Payda eşitlemek için on bir ile çarptım. on bir bölü on bir eksi dört bölü on bir, bu da yedi bölü on bir yapacaktır olmama olasılığı. Aynı şekilde farklı bir yolla da yapabilirim. Eğer ben bu torbadan mavi top çekmek istemiyorsam mavi dışında ne çekebilirim? Siyah ya da beyaz. Mavi olmama olasılığı aslında diğer topları çekme olasılığım kadardır. Bu durumda ben beş bölü on bir siyah çekme olasılığım artı iki bölü on bir, bu da beyaz çekme olasılığım. Bunları toplarsam bunların olma olasılığı yedi bölü on bir yapar. Bu da aslında benim mavi topu çekmeme olasılığım kadardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir diğer çekimde görüşmek üzere.